Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşenaz. Bugün sizinle birlikte TikTok'taki en eğlenceli şakaları inceliyor olacağız. Evet, bunlardan daha eğlencelisi yok. TikTok kullanıcılarının çoğu şeye bakış açısını görmüş durumdayız. Ama bakalım şakalar için neler düşünüyorlar ve neler yapıyorlar. Açıkçası merak ediyorum. Ne? Bu ne şimdi? <laughs> O toksik bir gaz mı? Değişik bir şey vardı bu paketin içinde. Iıı, ne kokluyorsun böyle? Ee, yoksa, yoksa kötü koku şakası mı? Nasıl yani? Ona bastığın zaman şey mi çıkacak? Aa, sanırım bu spreyin ne olduğunu tahmin ettim. <laughs> İnanmıyorum. Hiç beklemediğim bir şeydi ama bunu yapacağına inanamıyorum. Sanırım bu hiç iyi değil. Adamın kusacak gibi olmasından bunu anlayabiliyorum açıkçası. Korkmaya başladım. Bu şaka videosuydu değil mi? Şimdi de bunu tuvalette sıkıyor. Of. İnanmıyorum. O tuvalete daha yirmi dört saat boyunca girmemelisiniz. Çünkü bayağı bir tehlikeli. Gaz bombası atıldı. <laughs> Tuvaleti acilen kapatmanız lazım. Bu şakayı yapacağım derken kendisinin de bu kadar etkilenmesi komikliği tamamen yok ediyor açıkçası. Ama buna sen bulaştın. Kendi şakan sana zarar verdi resmen. Ciğerlerinize ciddi zararlar verebilir. Dikkatli olmalısınız. Babamın fotoğraflarını o fark edene kadar şopluyorum demiş ve <laughs> babam birazcık yaşlı ve bunu fark etmesi biraz zor olabilir gerçekten. <laughs> Ne kadar hoşuna gitti baksanıza. Babacığım sen hiç Paris'e gittin mi? Yoksa bana söylemeden mi gittin? Anne çabuk bana cevap verin. Kız babasına şaka yapmaya çalışmış ama ailesiyle ilgili gerçekleri öğrenecek gibi gözüküyor. Hmm, şaka işe yaramadı. Şaka artık komiklikten çıktı sanırım. Wow, ne? Şaka mı yapıyorsun? Ah, bunu gerçekten inandım şu anda ve bebeğe bunu yaptığını düşünmek korkunç. Annesinin koşuşuna bakın. Bunu yapmak çok ayıp yani. Küçücük bebeği annesinden böyle gözükerek kaçırmak. Ah. Annesi tabii ki korkar. İşte bu organize edilmiş bir şaka. Baksanıza resmen korkutmak için nelere başvurmuş. O kadar uzun sopayı peki nereden buldun ve o kafayı oraya yerleştirmek gerçekten korku verici bir şey yani. Bunu hazırlarken bile insan korkar. O saçları gördünüz mü? Hepsi tiftik tiftik tiftik. Böyle pencereden size doğru baktığını düşünsenize. <laughs> Ah, bu şakayı bana yapacak olan kişi gerçekten bende fazla krediye sahip olmalı. Yoksa o biter. İşte yine karşımızda harika planlanmış bir şaka. Ve burada adamın kafasında bir peruk var. Çocuk sanki peruğu yanlışlıkla çıkartmış gibi gösteriyor ve böylece ortalıkta komik bir ambiyans yaratılması ve adama karşı insanların nasıl yapacağını görmek için yapılmış bir şaka. İşte şimdi görüyoruz. <laughs> Millet yıkıldı. <laughs> Adam kendini bıraktı resmen.
Hmm, ne olacak ki şimdi? <gasps> O şey saçına mı kaç? Ay! <laughs> O hissiyat şu an bana geldi açıkçası yani ve kendinizi bir anda diye buluyorsunuz ya, bu müthiş bir an yani insanlar sanki kapatma düğmesini bulmuşsunuz gibi. Şaka olarak yapmak nasıl kaçardı hiç bilmiyordum ama şu anda arabada bu şekildeyken bence komik olmuş. Çok iyiydi. <laughs> Yani bu şaka gerçekten çok iyiydi. Şakanın da sınırı olması lazım yoksa işler karışabiliyor. O yüzden bu bence güzel bir örnek. Çok çok kıvamında olmamış mı? Aa, oyuncakları bu şekilde çıkartılabiliyor mu? İnanmıyorum. <laughs> Oyuncağı resmen değiştirdi ve topuklu ayakkabılar koyup bildiğimiz Hot Wheels'leri Hot Heels'lara çevirdi. Yani topuklu ayakkabı yaptı ve sizce bu espriyi mağaza çalışanları kaldırabilecek mi? Bence kadını dışarı atacaklar ama yani bilemiyorum tabii. En azından videoyu çekebilmiş. Bu arada paketlerin bu şekilde açılabileceğini hiç bilmiyordum. Yani bayağı güzelmiş. Eşine kaşlarına bir dövme yaptırdığı ile ilgili şaka yapıyor şu anda. Öf, adam çıldıracak herhalde. <laughs> Çünkü çok çirkin bir şey yapacağa benziyor. <laughs> Böyle şeyler gerçekten beni korkutuyor açıkçası. Düşünsenize kendi ah, kaşınızı mahvediyorsunuz ve yüzünüzün tam ortasındalar.
I don't think he's going through with it because you like briefly talked about it.
Herkes her an görüyor.
Do you like it?
Korku verici.
Well, I haven't seen them yet. They feel bad.
Ay, tepkiyi çok merak ediyorum.
You making me feel bad. You didn't even say anything to me about it.
İnanmıyorum. Çok dikkat etmen lazım.
Yeah, well, this my eyebrows.
Adamın çünkü bir anda kalbine inebilir. Yani aa, <laughs> çıkartıyor. Dayanamayacağım. Adamın tepkisini çok merak ediyorum. <laughs> Evet.
Let's take the plastic off. It might be just smeared on because the ink on it.
Of, bakışa bak.
They look terrible. Like, honest with you.
Ay.
Look like you have little caterpillars on you.
Kalbim. Çok üzüldüm şu
Why would you?
Not him.
an. <laughs> Adam artık eşinin bu kaşlara sahip olduğunu düşünüyor ve bununla yaşamak zorunda. Güzellik algısı gerçekten çok önemli bir şey ve, ve burada yapılan şaka hiç komik değil. Yani insanın vücuduna yaptırdığı bir şey bence şaka olmamalı.
You're on a phone call, but use your dog's favorite words.
Köpeklere bayılırım. İşte bu.
Trying to reach Grandma. No, not that grandma. The other grandma. Okay, hi Grandma, how are you?
Aa, bayılıyor.
Yeah, I just wanted to call and confirm that you're putting together that package of treats.
Ödül diyor ve kafayı yiyor.
Okay, awesome. Now, do we need to go for a walk to get
Walk. Yürümek fiili köpekler için çok önemlidir. Genelde Türkçe'de gidelim fiiline takılırlar. Yani mesela köpek besliyorsanız gidelim diyemezsiniz evde. Çünkü köpeğiniz sizden önce kapıda olur ve bu sanırım yabancılar için de farklı kelimeler için var. Ve baksanıza böyle tatlı tepkilerini görmek çok güzel. Çok iğrenç bir karışım yapıyor kocasına ve inanamıyorum.
Disguising food as fast food to see if my husband notices.
Hmm, aslında güzel bir tabağa benziyor, baksanıza. Evet, çok iyi. Bakalım tepkisi ne olacak? Adamın beğenip beğenmeyeceğini çok merak ediyorum. Sosa da bayıldı, inanamıyorum.
Kind of
O sosu nelerden yaptığını hiç bilmek istemezsin.
Really?
Ama bu şaka mı yoksa kandırmaca mı pek emin değilim.
It's so good.
Kocanı resmen kandırdın. Hmm, şimdiki çok ilginç. Çünkü sipariş verdiği bu restoranların önünde siparişini vermeden önce bu cüceyi koyuyor ve o şekilde konuşmaya başlıyor. Çok ilginç. Bu ne şimdi diyorlar.
Bir tane daha koydu. Hani bir tanesi neyse de üç tane birden koymak mesajın ne? Belki de bu şaka değildir. Olabilir mi? Hiç emin değilim. Belki bunlar kumbaradır ve içinde para vardır. Bu sayede onlara bahşiş veriyordur. Yani öyleyse güzel olabilir. Hmm. Evet, öyleyse güzel olabilir. Ben bu fikri beğendim. <laughs> Anneanne çok sinirli. <laughs> Kadın çok sinirli. Aslında haklı da bir yerde yani. Böyle yapmanın anlamı ne? Anneannene bu kadar şaka yapmayı bırak. <laughs> O yaşlı bir kadın ve dinlenmek istiyor. <laughs> Torun onu bir türlü bırakmıyor ama. İşte bu çok bilindik bir şaka. Hop omzuna dokundu ve TikTok'a attılar. Sonra bekliyorlar ki bu viral olsun ama hayır. Viral olmasının sorunu şu ki o adam işte bu TikTok'u buluyor ve düet yapıyor. Sonra da onlara sinirli olduğunu söylüyor. Yani bu şaka mıydı? Komik miydi? Ben işte bu TikTok'u buldum. Şimdi ne diyeceksiniz? Aa, video sadece daha fazla viral olmuştur, bu kadar işte. Hmm, elmasla ilgili şaka yapacaklar.
Test a prank on our gemstone expert. Hey Alex, can you tell if this is real or fake?
Bu büyük ihtimalle sahte. Bakıyor ve işte diyor ki bu çok saf, çok iyi bir elmas.
Are you sure about that? Okay, let's test it. No response.
Ama bakıyorlar ki sahte.
It's fake. Are you serious? You think you know diamonds?
<laughs> Aslında alet kapalıymış ve bu yüzden elmasın elmas olduğunu tabii ki söyleyemez yani. <laughs> Ama adamı kandıramadı. Yani bu şaka pek bir işe yaramadı açıkçası. Yani bayağı da büyükmüş. Kafam kadar elmas var orada. Ha, acaba böyle e, doğal olarak nasıl allık yapabilirsiniz diyor. E <laughs> Bunun doğal olduğuna çok eminim ve işe yaramış.
My braids out today and pranked my mom.
Oo, bütün o örgüleri çıkartmış ve annesini şimdi kandıracak. Böcek gibi duruyorlar açıkçası. Ha, annesi sanki onu uyuyormuş gibi görecek.
Ahí pendejamente, qué pecado del niño.
Of. Kızım kalksana, saat on iki oldu diyor. Ay. Anneyi kandıramadı. Anne şaka olduğunu fark etti yani. Resmen saçlarının e, sahte olduğunu fark etti. En azından erken uyandığın için annen sana daha az kızacak. Bu ne şimdi? Çok ilginç. Ay, arabayı bence hiç çalıştırmamalısın. Bu hiç hayra alamet değil yani. Oo. Bir şeyi ezmiş gibi ses çıktı. Kadının aklı gitti. Direkt direksiyonu bırakması peki. Direksiyonu hiçbir şekilde bırakmamalısın. Çünkü bu daha da kötü şeylere sebep olabilir yani. Of, çok kötü bir şakaydı bu. Yani aralarındaki en kötüsüydü diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla video izlemek isterseniz buradaki videolardan birini seçebilirsiniz. Görüşürüz.